Efendim selamun aleyküm. Bugün 18 Aralık 2023 günlerden pazartesi, yorumlu yorum gününe hoş geldiniz. Bizi Öncü TV, Öncü Radyo 100.2 ve 95.3 Radyo Kent'ten canlı yayında dinliyorsunuz. Efendim şimdi dün mecliste bütçe görüşmeleri kapsamında Düzce Milletvekili Sayın ERCAN ÖZTÜRK Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi üzerinde AK Parti grubu adına söz aldı. Ve kısaca haberlerimiz de var. Bütün arkadaşlarımız, yerel basındaki bütün arkadaşlarımız haber yaptı. Kısaca dün dedi bir tane, bir kalem yardım yapılırken bugün 47 kalem işte yardım yapılıyor yani insanlara. Evet, şimdi 47, 57, 17, 5 rakamlar fazla önemli değil. İşin bir hakikati var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, hükümetlerinde, tarihinde, hükümetlerin uygulamalarında bu hükümet kadar sosyal yardımlaşmayı, sosyal yapıyı koruyan, kollayan, değinen, para harcayan bir hükümet daha gelmemiştir. Annem mi hasta? Diyor ki annene şefkat et. Bak annene. Huzur evine verme, namerde muhtaç etme. Ekonomik olarak gücün mü yok? Ben sana annene bakma parasını vereyim diyor. Veriyor mu? Veriyor. Evladın rahatsız mı? Ömür boyu rahatsız mı? Evladına sana anneye para vereyim, destek olayım bak diyor. Sosyal anlamda efendim hastalığı ve devamlılığı olan, devamlı nüksedecek olan tıp dilinde veya devamlı olan hastalığı olanlara araba, ÖTV'siz araba mı? En üst seviyede. Yardım mı? Hakikaten bence bu kadar sosyal yardım çok ama çok ama çok istismara açık bir yapı ve hepsinden önemlisi de çok fazla bence. Hakikaten bir evlat anasına babasına, evladına bakmayacaksa dünyadaki olma gayesi ne ya? Anneye parayla mı bakılacak? Babaya parayla mı bakılacak? Babanın mülkü için mi bakılacak? Ananın maaşı için mi bakılacak? Netice itibariyle hakikaten devlet burada Özellikle de AK Parti hükümetinde hakikaten sosyal yardımlaşma konusunda zirve yaptı. Cumhuriyet tarihinde hakikaten zirve yaptı. 99 yılında, 2000'li yıllarda ki şimdiki nesil bunu bilmez. Hani bekara hanım boşamak kolay der hesabı. 2000'li yıllarda hastanelerde rehindin, rehin. Paran yoksa rehindin. Bir şeyler dolaşırdı. Efendime söyleyeyim bir Bağkur karneleri, SGK karneleri, ilacını alamayanlar komşusunun akrabasının üzerinden karne yazdırırlardı. Hakikaten gerek sağlık gerek sosyal yardımlaşma konusunda bu ülkeye bu AK Parti'nin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tartışması bile yok. Kimin ne diyeceği ve ne dediği umurunda değil. Bir baba gibi. Eskiden biz Demirel'i baba bilirdik, devlet baba derdik. Ama demedik, devlete baba demedik ama devlet bize babalığını yaptı ve yapıyor da. Hakikaten bir baba aile şefkati gibi bunu yap. Ha, gelelim ERCAN ÖZTÜRK'e. ERCAN ÖZTÜRK milletvekilliği sırasında, işte aday adaylığı sırasından 6 ay önce milletvekilliği olacağı belirlenmiş isimlerden bir tanesi. Etkili olan isimlerden bir tanesi de Ayşe Keşir hanımefendi. Ayşe Hanım'a biz çok tepki gösterildi. Biz de gösterdik. Yani ama Ayşe Hanım'ın Düzce siyasetine kazandırdığı bir değer. Hakikaten öngörüsü mükemmel. Ben ERCAN ÖZTÜRK'ü dün o meclis kürsüsünde Düzceli bir hemşeriniz olarak, bir insan olarak dinlerken iftihar ettim. Gurur duydum, mutlu oldum. Niye? Ne istediğini ve ne istemediğini bilen bir hal içinde ifade etti. Meselesine o kadar güzel hakim ki, o kadar güzel anlattı ki çok bir tepki de almayacak şekilde bilimsel, toplumun değerleriyle örtüşen verilerle, latifelerle, siyasi hicivlerle anlattı. Düzce'de, Ankara'da Düzce için bir güneş daha doğuyor. Bir Necmi Hoşver güneşi batmıştı. Bir Avni Akyol güneşleri batmıştı ama Ayşe Hanım'a teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Ayşe Keşir. ERCAN ÖZTÜRK gibi bir ismi Düzce'ye kazandırdığın için hakikaten sizi tebrik ediyorum. Ve ERCAN ÖZTÜRK'ün ben bir gün demiştim ki <clears throat> Sayın Vekilim, siz Düzce'nin Akçakoca ilçesinin bir köyündensiniz. Valilikte şoförlükle başlayıp il müdürlüğü ve milletvekiline gelmiş tabandan gelen bir insansınız. Tavandan değil, yukarıdan aşağı inme değil. Yarın bir gün etrafınızda, sağınızdaki, solunuzdaki siyasetçiler bu memleketi terk eder gider. Mezarları bile olmaz.
Ama Düzce'de yaşayacak insan sensin, ailenle, yapınla, şu. Evini bile Ankara'ya taşımayan bir vekilden bahsediyoruz. Düzce'nin siyasetini iyi şekillendir. Ve ben ona inanıyorum. Yanında genç bir il başkanı Hasan Şengüloğlu, onunla beraber genç bir milletvekili, bunlar Düzce'nin gelecekteki yarınlarına hitap edebilecek bir siyasetçi ve bir portre. Ben şuna inandım. Un, yağ, şekeri Hasan Şengüloğlu'ndan il başkanı olarak Hasan Şengüloğlu'nun önüne, un, yağ, şekeri milletvekili olarak Ercan Öztürk'ün önüne koy. Birisi helvayı yapar, birisi helvayı servis eder. Ama yer değişir. Hangisi yapar, hangisi eder onu tam bilmiyorum. Ama Ercan Öztürk'le gurur duyduk. Ercan Öztürk'le iftihar ettik. Ne istediğini, ne istemediğini bilen, siyasi rejyonun bütün kriterlerini uygulayan ve Düzce'nin geleceği olabilir Öztürk. Ve olacak, ona inanıyorum. Ama özellikle şunu söylüyorum. Bunu Düzce'ye kazandıran özellikle Ayşe Hanım'a da ve katkısı da mutlaka vardır. Hasan Bey'e de, Sayın Doktor Faruk Özlü'ye de buradan teşekkür ediyoruz. Bir Düzceli olarak mecliste bizi en güzel şekilde temsil etti, en güzel şekilde ifade etti. Şimdi siyaset durmuyor ya, siyaset bu ara çok hareketli. İttifak olacak mı, olmayacak mı? Nerede olacak? Şimdi tabii siyasetçi bunu tam söylemiyor ama ittifakın olacağı öngörülüyor Düzce'de de. Öngörülüyor. Özellikle Düzce Merkez ve Akçakoca'da. Akçakoca'da ittifak bir şekilde olacağı görünüyor. Ve diğer yerlerde de hayat bulacağı görünüyor. Öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Edindiğim bilgi o. Ama burada şu var. Tabii bunu kimse olacak demiyor, olsun demiyor. Olacak ama herkesin bir niyeti var tabii. Şimdi bunu bir hikayeyle anlatalım kimin ne dediğini anlamak için. Padişahın bir tane atı varmış. Padişah da atına böyle büyük bir sevgi duyarmış. Efendim ama at da huysuz, biraz huysuz, böyle haftada bir, işte 3 günde bir, 4 günde bir seyisleri tekmeliyor, hakkın rahmetine kavuşturuyor. Geliyorlarmış, hünkârım senin bu küheylan var ya. He işte padişah gidiyor ya, küheylan deyince ismi artık neyse bayılıyor atından bahsederken. Demişler ki vezirler ölüyor. Tekmeliyor bu. Bütün pardon özür dilerim, vezirler, seyisleri, vezir bunu anlatıyor kendisine. Diyor ki padişah bütün diyor seyisler ona feda olsun. Eğer onu diyor öldü diyen olursa kellesini alırım diyor. Sakın ha hadi şimdi çıkın diyor, atıma iyi bakın. İş bu ya, kader bu ya. At ölüyor.
Vezirler aralarında toplanıyorlar. Nasıl izah edeceğiz biz bunu padişah? Öyle ya. Kellesini alırım dedi. Genç vezirler, idealist vezirler en son yaşlı bir veziri buluyorlar. Tecrübe. Yaşlı bir vezire diyorlar ki ya bunu sen izah, zaten öldün, gittin, yaşın geldi işte. Yani sen öleceksin, biz öleceğiz bize, sen öl diyorlar. Vezir herkesten helallaşıyor, çoluk çocukla da helallaşıyor. Giriyor hünkârın huzuruna. Hünkârım, senin diyor şu küheylan var ya, ha işte padişah gene heyecan, işte cezbelere geliyor. Diyor ki yattı diyor, kalkmaz oldu diyor. Deme diyor öyle. Yemez, içmez oldu hünkârım. Nasıl olur? İşte hünkâr başlıyor, afakanlara basıyor hünkârı. Baktı diyor, görmez oldu. Şuna diyor öldü desene. Ben demedim hünkârım diyor. Sen dedin. Ben demedim, öldü demedim. Kelleyi kurtarıyor. Burada birileri <laughs> kelleyi kurtaracak. Ama efendim bir tane kendi ikrarıyla ikrar edecek hünkâr bekleniyor. O da yakında açıklanır. Bu hafta sonuna kadar bu iş açıklanır. Allah nasip ederse Cuma günü akşamı, şimdiden söylemiş olayım. AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu kitabın ortasından programın konuğu olacak. Bu da yine Radyo Öncü ve Radyo Kent'te canlı olarak yayınlanacak. İzlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Çarşamba günü akşamı buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.